Tamam. Konumuz olmadı. O yaptık gene. Devam ediyorum. Ayette ay ikiye bölündü dedi. O zamanın müşrikleri sizden daha çok maruz olduklarını canlarını mallarıyla savaşmaları gösterdiği halde bu ayet için bir şey demediler, olmadı demediler. Şu andaki müşriklerden daha müşrik idiler. Çünkü o zamanın müşrikleri canlarıyla ve mallarıyla, her şeyleriyle İslam'la savaştılar. Ve şekkal kamer ayeti nazıl olunca hayır bu böyle bir ayetin bir vuku olmamıştır demediler. Ne dedi? Yetim Ebu Talib'in yetiminin sihri semaya ulaştı.